Yeni eğitim öğretimin hangi sorunlarla başlayacağı da e, sıralanmış oldu diyelim. Tabii veliler de endişe içinde çünkü artık sayılı gün başladı, bir telaş söz konusu. Kayıt ücreti, servis, servis ücreti, kırtasiye masrafı derken liste epey uzayıp gidiyor. Bir de tabii bağış adı altında alınan ücretler var.
Veliler müşteri haline gelmiş, öğretmenler tahsildar haline gelmiş, okullar ticarethane haline gelmiş.
Enflasyon her alanda olduğu gibi eğitimde de ezdi geçti. Tüm masraflar katlandı.
Hükümet e, okullara, e, milli eğitime yeterli bütçeyi ayırmadığı için okul idareleri bu ihtiyaçları karşılamak için çocuklar üzerinden velilere adeta e, yükleniyor.
Eğitim giderleri yüksek, maliyetler ağır. Veliler okul alışverişinde ama süreç her zamankinden daha zorlu. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Mali Sekreteri Hasan Kütük eğitim masraflarının yüzde seksen sekiz virgül sekiz arttığını söyledi.
Asgari ücretin on yedi bin lira olduğu, memur emeklilerine ve memurlara yüzde on dokuz zam yapıldığı bir yerde bir çocuğun okula başlamasının maliyetinin geçen yılla bu yıl arasındaki artışı yüzde seksen sekiz nokta sekiz olmuştur.
Okul giderleri, forma, kırtasiye, servis, yemek derken katlandıkça katlanıyor. Veliler masrafların altından kalkmakta zorlanıyor.
Okuldaki temizlik ihtiyaçları, zorunlu bağışlar, hatta servis ücretleri görüyoruz ki gerçekten okulların açılmasıyla beraber çocuklarımız açısından da, veliler açısından da, öğretmenler açısından da zor bir süreci, zor bir eğitim öğretim sürecinin bizleri beklediğini görüyoruz.